Sırada Türk Dünyası var. Azerbaycan'la başlıyoruz. yirmi Yanvar ya da Kanlı Ocak. Bağımsızlık mücadelesi veren Azerbaycan Türkleri için tarihte önemli bir dönüm noktası. Karabağ'ın Ermenistan'la birleştirilmesi yönünde artan siyasi baskı ve Moskova'nın sessizliği Azerbaycanlıların tepkisine yol açtı. Sokaklar protesto gösterileriyle doldu taştı. Sovyet ordusu halka kulak vermek yerine ateş açtı, yüzlerce sivil hayatını kaybetti. Ancak katliamlar Azerbaycan halkını korkutmak yerine daha da cesaretlendirdi.
yirminci yüzyılın sonunda Sovyetler Birliği dağılıyor, Soğuk Savaş bitiyordu. Tıpkı Osmanlı Devleti'nin yıkılışı gibi Sovyetler Birliği'nin yıkılışında da gözler yeraltı zenginliği olan stratejik bölgelerdeydi. Moskova Azerbaycan'ı elinde tutmak, Karabağ'ı da Ermenistan'a bağlamak istiyordu.
O zamanki bizə olan müdaxilə heç şübhəsiz ki, Ermənistanın Azərbaycana ərazi iddiaları və hərbi təcavüzü fonunda baş verirdi. Çünki Azərbaycan e, Sovet rəhbərliyinin yürütdüyü siyasətə qarşı etiraz etmişdi.
Ermenistan Moskova'dan aldığı destekle Azerbaycan'dan toprak talebinde bulundu. Sivillere saldırdı. Ermenistan içlerinde yaşayan Azerbaycan Türkleri yurtlarından koparıldı. Bakü ve Sumgayıt kentleri Ermeni zulmünden kaçan sivillerin akınına uğradı. Azerbaycanlılar bu duruma sessiz kalmadı. Protestolar başladı. Kızıl Ordu protestoları bastırmak için harekete geçti.
Vergilerimizle çalıştırdığı tankları, zırhlı aracları bizim sivil, kadın, çoluk, çocuk, yaşlı, az yaşlı demeden insanların üzerine geçtiler. O gün A S T V'nin haber iletişim koordinası bütün ölkədə kəsildi. İlk oradan başladı və bütün Bakının beş koldan içeri girdiler.
yirmi Ocak bin dokuz yüz doksan sabahı Sovyet askerleri tankları sivillerin üzerine sürdü. Azerbaycan halkının barışçıl talepleri kan ve gözyaşıyla bastırıldı. O gece Bakü'de yüz otuz sivil hayatını kaybetti. Devam eden olaylarda ülke genelinde bu sayı yüz kırk yediye yükseldi.
Cenazeler Azatlık Meydanı'na getirildi ve burada insanların omzunda şehitliğe taşındı. O gün yirmi Yanvar şehitlerini yaklaşık bir milyon Azerbaycan Türk'ü son yolculuğuna uğurladı.
yirmi Yanvar katliamı olarak anılan olay Azerbaycanlıların Sovyet yönetimiyle bağını kopardı. Azerbaycan'da bağımsızlığa giden süreç böylece başladı.
iyirmi Ocaq dediğimiz hadisə o dönem ki bizim için sadece bir matəm deyil, aynı zamanda bir kahramanlık dastanıdır. yetmiş bir yıl Sovet əsarətindən qurtulmanın, bağımsızlığa gedən yolun bir dönüm noktasıdır iyirmi Ocaq.
Azerbaycanlılar otuz altı yıldır her yirmi Ocak'ta ellerinde karanfillerle şehitliğe gidiyor, bağımsızlık ateşini yakan kahramanlara minnettarlığını gösteriyor.